Bak Mihriban, konuş bitsin bu iş ha. Nerede Kadim? Hı? Nerede Kadim? Hı? Söyle bakalım. Nerede Kadim? Ha nerede Kadim? Söyle. Söyle. Söyle!
Usta, ya senin daha hala karnın acıkmadı mı? Sana bir dürüm alayım mı?
E hadi al bakalım. Ramazan.
Ha.
Ya söylemişken 1,5 söyle. Baksana sabaha kadar biz buradayız bununla.
Ha. Eyvallah.
Ha Ramazan.
Ha.
Helal var mı ya burada?
Var. Arka tarafta. Orada.
Kaan, oğlum.
Git.
Oğlum çok özledim ama ben seni.
Okulda bıraktın beni bugün.
Ama Ankara'daydım Kaan'cığım.
Herkesin annesi geldi, sen gelmedin.
Bak dinle beni ama.
Ya bırak beni.
Hani büyük teyze var ya Ankara'da, bir kere gitmiştik hani. O çok hasta olmuş oğlum. Telefon etti. Şehrazat ben çok hastayım gelir misin dedi. Ben de gelirim tabii dedim. Yazık değil mi büyük teyzeye?
Üşütmüş mü?
Üşütmüş. Kaan sana sevgilerini gönderdi deyince iyileşti ama. Sen Kaan'ı bekletme git dedi, ben de geldim. Oh canım oğlum benim.
Hay
Kaan'cığım, bugün yuvada bahçeye çıktınız mı?
Çıktık.
Hiç yabancı birini gördün mü peki? Sana gelip merhaba diyen biri oldu mu?
Hayır, ben arkadaşlarımla oynadım.
Arkadaşların giderken kimseyi gördün mü peki?
Hayır, herkes gitti, ben öğretmenimle kaldım.
Hı. Kaan'cığım, eğer okuldayken tanımadığın biri seninle konuşmak isterse sakın konuşma, tamam mı? Hemen öğretmenine söyle.
Tamam.
Aferin benim oğluma. Uuu. Hadi bakalım. Şimdi Melek'le oturup oyun oynayın. Benim büyük teyze için ilaç almaya gitmem gerek, tamam mı?
Tamam.
Kaan sana emanet Melek.
Sen merak etme Şehrazat abla.
Bana masal anlatsana Melek.
Sen masal dinlemek mi istiyorsun benden he? Ben ilk önce seni bir güzel bir yiyeyim, ondan sonra sana masal anlatayım he, ne dersin? Hı?
Vay kaltak vay. Ver lan. Ver onu. Bırak. Bak. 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 Ha? Bak. Bak. Gördün mü? Bak. Ha? Ha? Konuşacaksın kızım. Konuşacaksın. Konuşacaksın. Konuşmazsan öyle çıkacak buradan.